Evet arkadaşlar, şimdi Ali geldi, elli dört tane taşla oynayacak. Buraya bir tane, buraya iki tane, buraya üç tane, buraya dört tane, buraya beş tane, buraya altı tane, buraya yedi tane, buraya sekiz tane ve buraya dokuz tane taş bıraktığında toplamda kırk beş tane taş atmış olur. Ve geriye elinde kaç taş kaldı? dokuz tane taş kaldı. Ve elinde kalan bu dokuz tane taşı bu bölmeye koymak isteyecektir ancak koyamayacaktır. Ve bu taşlar elinde kalacaktır. Yani dokuz tane taşı buraya koyup geri alması lazım. Bu durumda arkadaşlar e, ne olması lazım? Ahmet'in elinde dokuz tane taş olması lazım. Şimdi Akif ne yapacak? Akif gelecek. Bir tane buraya koyacak. iki tane buraya koyacak. üç tane buraya, dört tane buraya, beş tane buraya, altı tane buraya koyduğunda ve yedinciyi de buraya koyarsa yirmi sekiz tane taşı koymuş olur. Tamam, yirmi sekiz tane taş koymuş oldu. Ve bu durumda arkadaşlar elinde yedi taş kaldı. Bu yedi taşı buraya koyup buradaki taşları alırsa Akif'in elinde de ne olur? on beş tane taş olmuş olur. Tamam, şimdi Ahmet'te dokuz, Akif'te on beş tane taş oldu. Ve bu bölme arkadaşlar tamamen sıfırlandı. Çünkü buradaki taşların tamamını kim aldı? Akif aldı. Şimdi bu durumda arkadaşlar eğer ki Ahmet'in taş sayısı on dokuz olursa Ahmet ne yapacak? Bir tane buraya, iki tane buraya, üç tane buraya, dört tane buraya, beş tane buraya koyduğunda on beş tane taş koymuş olacak. Kalan dört tanesini buraya koyarsa on iki, on altı tane taşı olmuş olur. Yani on dokuz olabiliyor Ahmet'in taş sayısı. Devam ediyorum. Eğer ki yirmi üç tane olursa bir tane buraya, iki tane buraya, üç tane buraya, dört tane buraya, beş tane buraya on beş yapar. yirmi bir yaptı. O halde buraya iki tane koyacak ve arkadaşlar toplamda elindeki taş sayısının ne olması lazım? on altı olması lazım. Demek ki yirmi üçte Ahmet'i kurtardı. kırk dörde bakmak istiyorum. kırk dörde bakarsam şu kırmızıları temizleyeceğim. Bir tane buraya, iki tane buraya, üç tane buraya, dört tane buraya, beş tane buraya, altı tane buraya, yedi tane buraya koydu. Ve toplamda arkadaşlar kaç tane taş koymuş oldu bu durumda? yirmi sekiz taş koymuş oldu, değil mi? yedi çarpı sekiz bölü ikiden yirmi sekiz taş koydu. sekiz tane buraya koyacak. otuz altı yaptı. kırk dört olması için buraya sekiz tane koyması lazım. Ve buradakileri aldığında da ne yapar? on yedi tane taş yapar. on yedi taş da bu oyunu kazandırır. Demek ki bu ifadede burada Ahmet'in taş sayısı olabilmekte. Devam ediyorum. Eğer elli beş tane taşı varsa bir burada, iki burada, üç burada, dört burada, beş burada, altı burada, yedi burada, sekiz burada, dokuz burada, on tane de buraya koyduğunda elli beş tane taşın tamamını kullanmış olur. Ve en son bölmede on tane taş olduğu için demek ki arkadaşlar Ali ne yapacak, e, Ahmet ne yapacaktır? Bu oyunu kaybedecektir. Çünkü Akif'in on beş taşı vardı. Bu durumda arkadaşlar doğru yanıt D seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi iki arkadaş arasında aşağıda kuralları verilen bir oyun oynanmakta. Oyunda bir sayısını kullanmayacağım. Herhangi bir oyuncu bir sayı söyleyerek oyuna başlar. İlk söylenen sayıdan itibaren oyuncular sırasıyla rakibinin söylediği sayı ile aralarında asal olan en küçük sayıyı söyleyerek oyuna devam eder. Her turda söylenen sayılar birbirinden farklı olmalıdır. Birinci yarışmacı birinci turda altı sayısını söyleyerek oyuna başlarsa, yedinci turda ikinci yarışmacı hangi sayıyı söylemelidir? Şimdi birinci tur, birinci yarışmacı ve ikinci yarışmacı şu şekilde arkadaşlar. Burada birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur, beşinci tur, altıncı tur ve yedinci tur. Şimdi birinci yarışmacı altı sayısını söyleyerek işe başladı. Bakın ilk söylenen sayıdan itibaren oyuncular sırasıyla rakibin söylediği sayı ile aralarında asal en küçük sayıyı söyleyerek oyunu devam ettirecek. Şimdi bu altı dediyse ve ben de küçük bir sayı söyleyeceksem altı ile hangi sayı aralarında asaldır? bir aralarında asaldır. Yani burada bir demek isterim. Ama bir sayısını kullanmayacakmışım. O yüzden ikiyi deniyorum. iki yazarsam aralarında asal olmaz. üç yazarsam aralarında asal olmaz. dört yazarsam olmaz. Ancak beş yazarsam bu iki ifade aralarında ne olur? Asal olur. Şimdi bu beş dediyse buradaki arkadaşım bir diyemeyeceğine göre eğer ki iki derse bu durumda arkadaşlar ne olur? beş ile iki aralarında asal olmuş olur. ikiden sonra arkadaşlar ne diyebiliyorum? üç diyebiliyorum. Şimdi üçten sonra arkadaşlar ne diyebilirim? üçten sonra iki diyebilirim diye düşünüyor olabilirsin. Hani üç ile iki aralarında asaldır çünkü. Ancak ne diyor bize? Her turda söylenen sayılar birbirinden farklı olmalıdır diyor. ikiyi kullandığım için tekrardan buraya iki yazamayacağım. O halde ne yazıyorum? dört yazıyorum. dörtten sonra normalde beş yazmak isterim. Hani bu ikisi aralarında asal olur. Zaten üçü tekrar yazamıyorum. biri kullanamıyorum. dörtten sonra beş yazayım ama beşi de kullandığım için altı, altı da olmaz. Zaten hem kullandım hem de aralarında asal değiller. O halde ne yazacağım? yedi yazacağım. Şimdi artık geriye dönüş yok. Çünkü geçmişte hani yediden küçük sayılardan kullanabileceğim tüm sayıları kullandım gibi. O yüzden şunu yapacağım. Buraya geleceğim. E, yedi var. Ne yazacağım? sekiz yazacağım. dokuz yazacağım. Bildiğiniz gibi ardışık sayılar aralarında asal sayılar olduğu için bence bu ifadeyi artık ardışık bir şekilde devam ettirmem lazım. on diyecek, on bir diyecek, on iki diyecek, on üç diyecek, on dört diyecek ve arkadaşlar ne diyecek? on beş diyecek. Doğru yanıt E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi şehirler arası bir otobüs şirketinin sahip olduğu iki farklı model otobüsün koltuk planı görseldeki gibidir. A model otobüs otuz altı kişilik, B model otobüs kırk altı kişiliktir. Seyahat halindeki A ve B model otobüslerdeki yolcu sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Verilenlere göre A otobüsünde kaç yolcu vardır diye sormakta.
Şimdi ne diyor bize? Her iki otobüste de cam kenarında eşit sayıda yolcu vardır. Tamam, yani bu durumda arkadaşlar ben burada şunu biliyorum. Eğer ki şuradaki yolcu sayısı ve şuradaki yolcu sayısı, yani cam kenarında oturan yolcu sayıları toplanırsa ve ben burada A elde ediyorsam aynı şekilde şurada oturan yolcularla, cam kenarında oturan yolcularla burada cam kenarında oturan yolcu sayısının ne olması lazım? A olması lazım. Her iki otobüste de cam kenarı olmayan koltuklarda eşit sayıda boş yer vardır. İki otobüste toplam altmış yedi yolcu vardır. Verilenlere göre A otobüsünde kaç yolcu vardır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar cam kenarı olmayan, yani koridor kenarı olan koltuklarda, bu arada şurayı bakın şurası önemli. Aslına bakarsanız şu otuz beş, şey otuz dördüncü koltuk burada cam kenarı değildir. Ee, burada arkadaşlar cam kenarında olmayan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane koltuk var. Ve diyelim ki arkadaşlar bu cam kenarı olmayan yerde de kaç kişi otursun? X kişi otursun. Bu durumda on iki tane koltuktan X tanesi doluysa demek ki arkadaşlar on iki eksi X tane koltuğun ne olduğunu biliyorum? Boş olduğunu biliyorum. Tamam. Ve X kişinin oturduğunu da konuştuk. Devam ediyorum. Burada ise arkadaşlar cam kenarı olmayan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç koltuk var. Ve diyelim ki burada arkadaşlar koridor kenarında Y kişi oturmuş olsun. Şimdi A kişi cam kenarında, Y kişi koridor kenarında oturmakta ve toplamda da arkadaşlar yirmi üç eksi Y tane ne var? Boş koltuk var koridor kısmında. Neyi biliyorum ben? on iki eksi x ifadesiyle burada arkadaşlar yirmi üç eksi y ifadesinin birbirine eşit olduğunu biliyorsam buradan y eksi x ifadesinin değerini on bir olarak buldum. Tamam. İki otobüste toplamda arkadaşlar kaç yolcu varmış? altmış yedi yolcu varmış. Buradaki otobüste kaç yolcu var? A artı X yolcu var. Buradaki otobüste kaç yolcu var? A artı Y otobüs, e, A artı Y yolcu var. Ve bunların toplamının da altmış yedi olduğunu biliyorum. Şimdi şu kısımda arkadaşlar bakın eksi x'i karşıya alırsam y'nin değeri ne geldi? on bir artı x geldi. Şurada y yerine on bir artı x yazarsam ve bu on biri karşıya alırsam burası ne yapar? Burası arkadaşlar elli altı yapar. Burada ne kaldı? Burada a kaldı, x kaldı, a kaldı ve x kaldı. İki taraf ikiye bölünürse a artı x'in değeri ne geldi? yirmi sekiz geldi. Bizden ne istenmekte? A model otobüsteki yolcu sayısı, yani a artı x istenmekte. A artı x'in değeri yirmi sekiz olduğundan doğru yanıt B seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi kare şeklindeki bir kağıt ortasından şekildeki gibi iki kere katlanarak şekil üçte verilen küçük kare elde ediliyor. Kare şeklindeki katlanmış kağıt şekil üçteki gibi köşegenler üzerinden kesiliyor. Kesme işleminden sonra kaç parça kağıt elde edilir diye sormakta. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir defa katladım. Üst üste iki kağıt parçası geldi. Bunu tekrardan katladığımda üst üste dört kağıt parçası geldi. Şimdi burada düşünmeniz gereken şey şu. Eğer ki ben bu köşegenleri kesersem, bu köşegenleri kestiğimde katlama noktaları, bakın şurası katlama çizgisi ve şurası katlama çizgisi. Şimdi şuradan şu şekilde kestiğimizde burada arkadaşlar şurada dört parça, burada dört parça, burada iki parça, buradan iki parça gelecektir. Yani toplamda on iki parça kağıt elde edilir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir bilgisayar programı sırasıyla girilen sayıları aşağıdaki harflerle belirtilen satırları yukarıdan aşağı büyükten küçüğe sıralamak için bir algoritma kullanmaktadır. Detaylar aşağıda verilmiştir. Şimdi girilen ilk sayı A satırına yazılıyor. İlk sayıdan sonra girilen her sayı daha önce girilmiş olan tüm sayıların en altına alınıyor. En alt satıra alınan sayı bir üstteki sayı ile karşılaştırılıp eğer küçükse olduğu yerde kalıyor. Değilse bir üst satıra alınıp aynı işlem tekrarlanıyor. Tüm sayılar girilip sıralanana kadar bu döngü devam ediyor. Örneğin programa sırasıyla üç, beş ve dört sayıları girildiğinde aşağıdaki akış ile program bu üç kıyaslama yaparak sayıları sıralamış oluyor. Örneğin üçü girdim. Ardından arkadaşlar beşi girdiğimde beş büyük olduğu için bunu üste aldım. Ardından arkadaşlar ne yaptım? E, dördü girdim. dört büyük olduğu için bir üste aldım. dört küçük olduğu için de ne oldu? Yerinde kaldı. Şimdi programa birbirinden farklı dört sayı girilirse en az kaç karşılaştırma işlemiyle sıralama yapılmış olur diye sormakta. Şimdi şu kısmı bir temizleyelim. Burada arkadaşlar ne yapacağım? A sayısı, B sayısı, C sayısı ve D sayısını gireceğim. Programa giren, girilen sayıların arkadaşlar en az karşılaştırma ile sıralanmış olmasını istiyorum. Şimdi şu şekilde bir tablo oluşturayım. En az karşılaştırma işlemi yapılsın. Şöyle. Şimdi programa bir tane sayı girdim. A sayısı girdim. Tamam. Ardından da bir tane B sayısı gireceğim. Bu B sayısını girdiğim anda yukarıdaki arkadaşla bir sıralama yapmalıyım. Bir karşılaştırma yapmalıyım. Ve diyelim ki arkadaşlar ben burada e, eğer ki en az karşılaştırmayı yapmak istiyorsam aslına bakarsanız doğru sıralama ile girmiş olmam lazım. Yani burada işte atıyorum yedi yazdım. Buraya geldim altı yazdım. Karşılaştırma yaptım. Yerinde kalmasına gerek karar verdim. Ve bir tane karşılaştırma yapmış oluyorum. Ardından beşi girdim. Karşılaştırma yaptım. Yerinde kalması gerektiğine karar verdim. Bir karşılaştırma daha yaptım. Ardından dördü girdim.
Doğru bir iş yapıyorum şu anda. Doğru sıralamayı yazıyorum ki karşılaştırma sayısı en az olsun. Ve bu durumda da arkadaşlar bu ikisini karşılaştıracağım. Bu yerinde kalacak. Ve bu durumda da arkadaşlar en az üç karşılaştırma yapmam gerektiğini tespit ettim. Doğru yanıt B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor? Programa girilen birbirinden farklı beş sayı en çok kaç karşılaştırma işlemi ile sıralanmış olabilir? Şimdi şöyle yapalım. Şu kısmı temizleyelim. Ve arkadaşlar beş tane sayıyı A, B, C, D ve E satırlarına yazalım. Şunları da şu şekilde uzatacağım. Şimdi burada arkadaşlar en çok sayıda karşılaştırma yapmak istediğimden olabildiği kadar, olabildiği kadar yanlış sayılar yazalım. Yani bir önceki soruyu eğer ki izlerseniz bu dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bir önceki soruda en az karşılaştırma yapmak için olabildiği kadar doğru bir şekilde doğru sıralamayla sayıları yazmıştım. Ama şimdi arkadaşlar olabildiği kadar yanlış sıralama yapmaya çalışacağım. Şimdi diyelim ki buraya bir A sayısı yazdım. Buraya A sayısı yazdığımda A sayısıyla herhangi bir şeyi kıyaslamıyorum zaten. Ancak buraya bir B sayısı yazdığım anda B sayısıyla A sayısını ne yapmam lazım? Kıyaslamam lazım. Buradan bir tane kıyas geldi. Bir tane karşılaştırma geldi. Şimdi buraya C sayısını yazdığım anda C sayısıyla B sayısını ve A sayısını karşılaştırırsam iki karşılaştırma. Buraya D sayısını yazdığımda burada arkadaşlar C, B, A sayılarıyla toplamda üç karşılaştırma. Eğer ki buraya bir E sayısı yazarsam D, C, B, A yani toplamda dört karşılaştırma yapacağım. Bunların toplamı da arkadaşlar on olduğundan doğru yanıt C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi bir markette satılan şişe suların küçüğü yarım litre, büyüğü bir buçuk litredir. Bu suların fiyatlarına ilişkin aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Küçük su elli kuruş, büyük su bir T L'dir. Çoklu alımlarda küçük suların her on iki adedi, büyük suların ise arkadaşlar her altı adedi beş T L'dir. Bu marketten alınan kırk şişe su toplam otuz üç litre olduğuna göre sular için ödenen ücret kaç T L'dir diye sorulmakta. Şimdi toplam kırk şişe su alacağım. Diyelim ki küçük olandan x tane ve büyük olandan arkadaşlar ne yapacağım? Y tane alacağım. Hatta y tane demeyelim. Toplam kırk tane alacağım için bundan da kırk eksi x tane almış olayım. Tamam, şimdi eğer ki x tane bundan alırsam burası ne yapar? sıfır nokta beş çarpı x litre yapar. bir buçukla da arkadaşlar eğer ki kırk eksi x'i çarparsam toplamda almış olduğum su miktarının ne olması lazım? otuz üç litre olması lazım. Şimdi şu işlemi bir yapalım. Burası sıfır nokta beş x artı bu x'in çarpımı altmış eksi burada bir buçuk x var ve bu ifadenin sonucu otuz üç yapacak. Bu durumda altmıştan x'i çıkarttığımda sonuç otuz üç yapıyorsa x'in değeri arkadaşlar buradan yirmi yedi bulunur. Demek ki bundan kaç tane aldım? yirmi yedi tane aldım.
Bundan da arkadaşlar bu durumda kaç tane alacağım? on üç tane alacağım. Şimdi çoklu alımlarda küçük suların her on iki adedi beş T L. O zaman şöyle yapabilir miyim? on iki adetten iki tane alsam yirmi dört tane yapar. Bir de artı kaç tane alacağım? üç tane alacağım. Şimdi on ikili, on iki, on ikili paketin fiyatı beş T L'ymiş. beş T L çarpı iki ne yapar? on T L burası için veririm. Küçüğün tanesi elli kuruş olduğu için üç ile elli kuruş çarparsam bir buçuk yapar. Yani toplamda arkadaşlar on bir buçuk T L'yi küçük sular için verdim. Şimdi büyük sulardan altı adedi beş T L. Şimdi altı adetlik paketlerden iki tane aldığımda on iki tane almış oluyorum. Bir tane de tekli alırsam toplamda on üç tane almış olacağım. Bunun tanesi beş T L'ydi. Burada arkadaşlar iki tane aldım bundan on T L. Tekli satıla-, satılan büyük suyun fiyatı da bir T L'ydi. Buradan da toplamda on bir T L para vermem gerektiğini gördüm. Şu ikisinin toplamı ne yaptı? yirmi iki buçuk yaptı. Doğru yanıt B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şekilde iki sürahi ve iki bardağın hacimleri milim olarak tam sayı olacak şekilde birbirinden farklıdır. Şimdi bu x milim, bu da y milim olsun. A sürahisi tam doluyken K bardağından on altı ya da L bardağından on iki tanesi tam doldurmakta. Yani burası on altı x veya on iki y kadar su almakta. O halde arkadaşlar on altı x'in değeri burada on iki y olmalı. dörde böldüm üç kaldı. dörde böldüm dört kaldı. Buradan da x'in değeri için üç k dersem y'nin değeri için de ne diyeceğim? dört k diyeceğim. O halde bunun hacmi üç k, bunun hacmi ne olmalı? dört k olmalı. Evet, devam ediyorum. B sürahisi tam doluyken K bardağından yirmi ya da L bardağından on beş tanesini tam doldurmaktadır. Evet, tamam. K ve L bardaklarından birer tanesinin hacimleri toplamı üç yüz elli milim. Yani yedi K ifadesi burada arkadaşlar üç yüz elli milimse K'nın değeri ne yapar? elli milim yapar. Neyi soruyor size? A sürahisi kaç milim su alır? on iki Y kadar su almaktaydı. Y yerine dört K yazarsam kırk sekiz K su alacaktır. Burada arkadaşlar kırk sekiz ile elliyi çarparsam ne elde ediyorum? iki bin dört yüz elde ediyorum. O halde doğru yanıt D seçeneğidir.